Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize 400 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 320 metrekare arsa üzerinde inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, köşe başı, otoparklı gerçekten güzel bir villa tanıtımını yapacağım. Sinan şimdi hemen şöyle havuza gösteriyor sizlere. Havuz 28 metrekare değerli arkadaşlar. Havuz ekipmanı için hemen burada bir PVC ile havuzun motoru vesairesi buraya dizayn edilmiş. Gerçekten de sağlıklı. Bundan sonra inşaat yaparsam ben de böyle yapacağım. Bahçe duvarlarının üzerine çim çitlerinden izole edilmiş köşe konumunda otoparkın girişindeyiz. Sinan şu anda otoparkı gösteriyor. Ön tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Sinan, bu kedi de bize eşlik ediyor, farkında mısın? Dolayısıyla otopark alanımız, yaya giriş kapımız da karşı tarafta. Şey yapacağız. Onu sonra içeriden çıkaracağız Sinan. Şimdi havuzun başında güneşleme alanları gerçekten güzel. Kalebodur döşenmiş. Şöyle devam edeceğiz. Bu evin bir özelliği daha giriş katında oda olması değerli arkadaşlar. Giriş katında oda olması gerçekten güzel. Arka tarafta da bahçeye çok önem verilmiş değerli dostlar. Gördüğünüz üzere arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Teletuvar kısmı var. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri mevcut değerli arkadaşlar. Tabi alarm sistemi kat mülkiyetli, iskanlı, denize 400 metre, 320 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Güzel bir villadan bahsediyoruz. Dış cephesine baktığımız zaman montalama sistemi var. Güzel renklerden dizayn edilmiş. Şimdi Sinan kardeşimle beraber içeriye doğru gideceğiz. Evimizi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bütün kapı pencerelerde panjur sistemleri mevcut. Yani otomatik panjur sistemleri mevcut. Yaya giriş kısmına geldik. Böyle sıralı gidiyor. Her bir bağımsız bölüm kendine özel yüzme havuzu var. Kendine özel şeyleri var. Giriş kapımız caddeye cepheyiz. Köşe konumundayız. İki tarafımız yol. Zaten Sinan kardeşim drone görüntüleri de size videonun içerisine yerleştirilecek. Şimdi kablolardan bahsedeceğim değerli arkadaşlar. İskanı aldı, kat mülkiyetine geçti. Şantiye elektriğiyle şu anda elektrik veriliyor. Dolayısıyla şantiye panosu dışarıda, bu elektrik verilmiş binaya. Çelik kapının girişindeyiz. Özellikle istenilen şeyler var, yani projeler var. Bazı villalarda direkt salona giriyoruz. Burada öyle bir şey yok. Kapıyı açtık, çelik kapımızı. Direkt koridor oluşuyor. Sinan'ı da içeri davet edeceğim. Sinan gel istersen. Çelik kapının arkasında bir vestiyer alanımız var değerli dostlar. Gördüğünüz üzere elbise asmak için, kılık kıyafet düzeltmek için, ayakkabı vesaire çok da güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Aslında buranın lambasını yakmamız gerekiyordu. Bilmiyorum. Tavanda gergi tavan var. Salon kısmına geçiyoruz. 60'a 120 porselen seramik mermer görünümlü. İki tane sürgülü kapı verilmiş. İkisi de dışarıya çıkış için. Tabi burada alçı dekorasyon yapılmış, nişler kullanılmış. Tabi nişlerin arasında da granit seramikler kullanılmış televizyon ünitesi açısından. Kristal spot aydınlatmalar var. Amber renginde led aydınlatmalarımız var. Gene alçı çalışması gayet de güzel yakışmış değerli arkadaşlar. Alttan ısıtmalı Yani onu da söyleyeyim, alttan ısıtmalı. Burada mutfağın yanında hemen bir pencere, evyenin karşısında da bir pencere. Mutfak lake malzemelerinden yapılmış. Üstüne siyah granit tezgah kullanılmış. Bulaşık makinesi, çelik evye, evyenin karşısında gördüğünüz üzere penceremiz var. Sinekliklerimiz mevcut. Devam ediyor böyle L şeklinde buzdolabı yerimiz mevcut. Hemen şu Sinan, ben şöyle bir kediyi dışarı çıkarayım. Kedi de sesleniyor, aynı benim gibi tanıtım <laughs> yapıyor gibi. Değerli dostlar, salonumuz oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Giriş kısmında oda var demiştim Sinan kardeşimle beraber. Şimdi oda kısmına geçeceğiz. Odayı da sizlere gösterelim. Gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yatak odasına geldiğimizde 14 metrekare genişliğinde vavyen şeklinde yatak başları, klima altyapıları tamamen duvarın içerisinde yerleştirilmiş. Odanın içerisinde de havuz başına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Buradaki alçı çalışması gene mevcut. Spot aydınlatmalar ve beyaz spot lambalar, beyaz led aydınlatmalarımız söz konusu değerli arkadaşlar. Odamız bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen giriş kısmında Sinan kardeşimi de davet ediyorum. Sinan şöyle bir gel. Bir tuvalet alanı düşünülmüş. Çift açımlı vasıtas pencere, Hilton dolabı, klozet alanı mevcut değerli arkadaşlar. Burada alt kısmı bu şekilde, drone görüntüleri de göreceksiniz. Burada basamaklar çok önemli. Çok geniş basamaklar yapılmış. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle yapılmış. Aydınlatmalar, spot aydınlatmalar var. Tabii yuvarlak alüminyum korkuluklarımız antrasit renginde mevcut. Üst kata çıktığımızda gerçekten güzel bir koridor kısmı var değerli arkadaşlar. Koridor gerçekten güzel. Yani hol, tabii holu aydınlatmak için ve balkona çıkış için. Burada proje çok güzel. Buradan bir kapı verilmiş. Hem balkon niyetinde hem bu koridoru aydınlatmak için gerçekten güzel. İki katlı dubleksten bahsediyoruz. Koridor fevkalade geniş ve ferahtır. Hemen ikinci yatak odasına geçiyoruz. 18 metrekare genişliğinde ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Ön tarafta balkona çıkış için sürgülü kapımız mevcut. Burada bir balkonumuz söz konusu. Yatak başları vavyen şeklinde. Burada da gene beyaz ve amber renginde led aydınlatmalarımız var değerli dostlar. Gayet güzel ışık aydınlatma için bir penceremiz söz konusu. Dolayısıyla ebeveyn banyolu demiştim. Sinan kardeşim banyoyu da sizlere göstersin. Banyo gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen şöyle baktığımız zaman kumlama sisteminden duşakabin, çift açımlı vasıtası pencere. Duşakabinin içerisinde ahşap görünümlü seramikler yapılmış. Kedi de bize koro şeklinde eşlik ediyor. Burada da klozet alanı, Hilton dolabımız söz konusu değerli arkadaşlar. Tabii hayvan güneşi görünce oynuyor. İkinci odamız bu şekilde. Hemen üçüncü yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Köşe konumunda. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde 15 metrekare genişliğinde hem balkona çıkış, balkon fevkalade geniş ve ferahtır. Hem de Fransız balkon tarzında düşünülmüş. Yatak başları vavyen şeklinde. Burada da hem amber rengi hem beyaz led aydınlatma hem spot aydınlatmaları söz konusu. Sinan istersen şu balkonu da bir göster.
Balkon inanılmaz güzel, geniş ve ferahtır değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize 400 metre mesafedeyiz. 320 metrekare arsa üzerinde 4 oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan tam müstakil, tam bağımsız bir villa tanıtımını yapıyoruz değerli dostlar. Tabii 3. odamızdan çıktıktan sonra koridor inanılmaz güzel. Gördüğünüz üzere ışık, aydınlatma ve ferah bir şekilde dizayn ediliyor. 4. odaya geldik değerli arkadaşlar. 4. odanın içerisine geldiğimizde gene tavanlarda alçı çalışmamız var. LED ve aydınlatmalarımız hem beyaz renk hem amber renginde aydınlatmalar var. Burada da ışık aydınlatma için Fransız balkonumuz söz konusu. Yatak başları gördüğünüz üzere vavyen şeklinde. Üstünde gene aplik lambamız söz konusu. Klima altyapısı tamamen yapılmış. Peki genel banyoya bakalım. Çünkü biz ebeveyn banyoyu gösterdik sizlere. Kaldı genel banyomuz. Banyonun içerisine doğru girdiğimizde, değil mi? İnanılmaz güzel açık renk seramikler kullanılmış değerli arkadaşlar. Banyonun içerisine baktığımız zaman kumlama sistemiyle temper camla duşakabinimiz söz konusu. Çift açımlı vastas penceremiz söz konusu. Yine tavanda da asma tavan şeklinde yapılmış, karton piyerde örülmüş beyaz Hilton dolap, tuvalet alanı gayet güzel, gayet ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Yani 3 WC 2 banyodan oluşuyor değerli arkadaşlar. Bugün gene sizlerle beraber Aydın Didim Mavişehir Mahallesi'ndeyiz. Denize 400 metre mesafedeyiz. Bugün sizlere 320 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş 4 oda, 1 salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, mustakil havuzlu, mustakil otoparklı harika bir villa tanıtımını yaptık. Fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı 13 milyon 500 bin Türk lirası. Evet, 13 milyon 500 bin Türk lirası. Didim sınırları içerisinde takası açık, pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.